Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün en çok oy almış filmleri, yani most rated, yani en çok yorum alan on beş film size derledim. Ve bunların resimlerini Fortiche tarzında çizdim. Bakalım ChatGPT nasıl iş çıkarmış ortaya. Direkt ilk filmimize başlayalım. Esaretin Bedeli iyi bir filmdir. Hatta en kült film olabilir. Kült film dediğinde aklına direkt Esaretin Bedeli gelir. O kadar iyi bir filmdir bu. Kült film nedir şimdi anlatayım size. Zamanında değeri bilinmemiş. Yani millet anlamamış veya o dönemin şartları uygun değil. Kendi döneminde değil de sonradan değeri anlaşılan filmlere kült filmler deniyor. İşte bunların en büyük örneği de Esaretin Bedeli'dir. Çıktığında böyle ağam şaham, efsaneye patlayan gişede falan bir film değil ama sonradan değeri anlaşılıyor. İyi bir filmdir. İzlemenizi tavsiye ederim. Şöyle çizmiş, filmin orijinal adını almış. Benim hangi filmden bahsettiğimi anlamış ve orijinal poster yapmış. Gayet birebir yapmış. Bu adamın kafası dönük sadece. Normalde bu adamın kafası gözükmüyor ama kafasının gözüküyor şekilde yapmış. Onun dışında birebir. Yani bakın şöyle gözükmüyor yani yüzü.
Bazı insanlarsa dünyayı yanıp kül olurken izlemek ister.
Bir sonraki filmimiz en iyi süper kahraman filmi, tartışmasız. Süper kahraman filmleri dediğimizde daima en başı çeker. The Dark Knight. Nolan'ın şov yaptığı filmdir. Şöyle bir ironik bir şey var. Bunu süper kahraman adı altına yapmasan da bu film tutar. Çünkü o kadar iyi bir senaryosu, iyi bir hikayesi vardır. Batman değil de Mehmet yapsan da tutardı yani bu film. Yani gayet iyi bir filmdir. Ve aldığı puanı bence tamamen hak ediyor. Yani bayağı iyi bir filmdir. Ciddiyim, bunu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu izledikten sonra başka süper kahraman filmleri çok çocuksu kalıyor onun yanında. Felsefi bir anlatımı falan da vardır. İşte Roma İmparatorluğu'ndan başlar falan. Gayet düzgün filmdir. Tekrar tekrar izlenebilir yani. Küçükken izlediyseniz şimdi bir daha izleyin, ciddiyim fark edin yani. Başka bir film izlemiş gibi olacaksınız. Çok iyidir. Böyle çizmiş. Yapmış postere birebir. İşte Christian Bale, Michael Caine isimleri falan yazmış. Arka planda yapmış. Batman de olmuş. Biraz kararmış Batman gibi. Ama o da olur o kadar. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık. Ve Inception. Bu da Nolan'ın filmi. Nolan cidden başarılı bir yönetmen. Yani en başarılı yönetmen olabilir. Ciddiyim, en başarılı yönetmen Nolan olabilir şu an. The Dark Knight, Inception, Interstellar. Bir ton filmi var. En son işte şey çıktı. Neydi onun adı? Oppenheimer çıktı en son mesela. Belki ondan sonra film çıkarmadı diye biliyorum henüz. Gayet başarılı bir yönetmendir. Film sektörünün Messi'si, Ronaldo'su bu adam. Böyle çizmiş. Gayet düzgün çizmiş. Yapmış birebir. Yani baksana arkadaki binaları falan. Çok gerçekçi olmayan bir film olsa bile yapmış. Yani poster çok gerçekçi bir şey değil. Biraz ütopik. Hani göğe yol kalkıyor üste doğru. Ama birebir yapmış. Bu arada bu film cidden çok kafa uçuklatan, ulan sonunda ne oldu acaba falan diye düşündüren iyi bir filmdir. Konusu da çok güzel bence. Ciddiyim, izlemediyseniz izleyin. Yani izlemişsinizdir buradaki çoğu filmi.
Dövüş kulübünün ilk kuralı dövüş kulübünden söz etmemek. Dövüş kulübünün ikinci kuralı kimseye kulüpten söz etmemektir.
Ve bir diğer filmimiz Dövüş Kulübü. Dövüş Kulübü'nün birinci kuralı Dövüş Kulübü'nden bahsetmemektir. O yüzden bahsetmeden geçiyoruz diğer filme. Şaka şaka. Dövüş Kulübü cidden iyi bir filmdir. Bu insan sadece Brad Pitt'in rolünü sever. Hani işte abi ne kadar cool adam falan diye düşünsene, gayet felsefi derinliği olan, aslında topluluk eleştirisi yapan bir filmdir. Bunu izlemeyen yoktur bak ciddiyim. Bunu izlemeyen Türk sayısı üç beş falandır. Yani bunu izlemeyen adam zaten bu videoyu izlemez, öyle diyeyim sana. Bu filmi izlemeyen adam benim videomu izleme ihtimali düşük. Cidden herkes izlemiştir bunu. Özellikle Türkiye'de çok büyük etki yarattı. Gayet güzel bir filmdir. Böyle çizmiş. Birebir yapmış eldeki sabuna, Ama niye Brad Pitt abiye sigara verdin? Çok yakışır role diye düşünmüş herhalde sigarayı. Bu sigara fazlalık. Onun dışında birebir çizmiş.
Hayat bir kutu çikolatadır Forrest. Şansına ne çıkacağı hiç belli olmaz.
Bir diğer filmimiz Forrest Gump. Bunu izlememiş olabilirsiniz. Eski bir filmdir. Bu filmin etkisini zaten bilirsiniz. Google'a Forrest Gump yazın. Yukarıdan adam falan koşar. O kadar etkilidir yani. Bu film harbi çok büyük ses getirmiştir zamanında. Vietnam Savaşı sonrası işte askerler falan derken anlatıyor bir şeyler. Böyle çizmiş. Yazıyı falan birebir yapmış. Bizim Tom Hanks abi de düzgün yapmış. Helal olsun dedik. Ve geldik bir diğer Nolan filmi Interstellar. Nolan şov yapmaya devam ediyor. Sırf şov yapmak için bile çekmiş olabilir filmi. Cidden çok iyi filmler. İzleyin bence. Bilime meraklıysanız, uzaya meraklıysanız izlemenizi öneririm. Birebir yapmış. Arkada hayali bir şey olmasına rağmen birebir çizmiş. Helal olsun dedik. Baksana çünkü hayali bir şey yani. Bulanık, uzay yapmış onu birebir.
Say what again? Say what again? I dare you. I double dare you, motherfucker. Say what one more goddamn time.
Ve geldik Tarantino'nun en iyi filmine. Bu film Tarantino'nun tartışmasız en iyi filmidir bence. Türkçesi ucuz roman olan bu film John Travolta ve Samuel Jackson'ın başrolünde olan bir film. Gayet güzeldir. Samuel Jackson inanılmaz bir oyunculuk göstermiştir. İşte Say What Again falan var yani bir daha nerede bakayım sahnesi falan var. Cidden çok iyi oynuyor. Övmekle bitiremeyiz. Cidden güzel bir filmdir. Filmin güzel yanlarından biri silahla şaka olmaz. Onu gösteriyor aslında. Bir tane sahne var, koyamam. Çünkü çok kanlı. Adam adama silah doğrultuyor. Silah patlıyor tak diye elinde. Mesela adamın beynini dağıtıyor. Çünkü gerçek hayatta olabilen bir şey bu. Silah birine doğrulttum mu patlayabilir silah. O yüzden silah kimseye doğrultulmaz. Yani vurmayacaksan veya işte polis değilsen birine silahını bırak demeyeceksen silah doğrultmazsın birine. Böyle çizmiş. Birebir yapmış. Baksana. Poster birebir. Film poster işini harbi beceriyor. ChatGPT bu sporu yapıyor. Geldik en iyi aksiyon filmlerinden birine. Matrix. Matrix bildiğin bizim çağımıza, yani internet çağına geçişi anlatan bir film. Normal bir insanların internet çağına geçişi tarzında. Matrix o kadar büyük bir film ki etkisi hala süren bir film. Simülasyonda mıyız değil miyiz? Zaten felsefi derinliği aşırı büyük bir filmdir. İlk Matrix filminin. Aşırı büyük bir felsefi filmidir. Aksiyon filmi gibi yatsa da hani dövüş sahnelerinin bile bir anlamı vardır, öyle düşün. Dövüş sahnelerinde bile bir felsefe vardır. Bir filmin dövüş sahnesi bile felsefe olur mu abi? İşte bunun dövüş sahnesi bile felsefi. Ama sıkmıyordu işte. Normal bir insan, felsefeyle ilgilenmeyen bir insan bile izleyip zevk alabiliyor. O aradaki ince çizgiyi yapabilen film zaten başarılı oluyor. Bu filmin sırf felsefi derinliği var diye övmüyoruz. Felsefi derinlikle normal bir film, güzel film yapmayı birleştiren bir film. Felsefi film yapacağım diye kötü bir film çıkarmıyor ortaya. Ayarında felsefe, ayarında film. Şaheserdir. Kırmızı mavi atma en popüler sahnesidir mesela. Hatta Gora'da bile gönderme var buna. Ne kırmızı mavisi, bunlar benim tansiyon hapım diye. Böyle çizmiş, birebir yapmış. Ya birebir baksana postere. Yani birebir yapmış.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Ve geldik şu anki çoğu mafya işinin atası ve çıkmasına aslında araç olan bir film The Godfather, yani Baba. Size reddedemeyeceğim bir teklifte bulunacağım. Siz videoya abone olup like atın. Ben de size bu serinin devamını çekeyim. Şimdi filmi övmeye başlayalım. Nereden başlayalım? Ya şu an gördüğünüz Çukur, Kurtlar Vadisi, hemen hemen herhangi bir mafya işi Godfather'dan esinlenmiştir. O kadar büyük bir etkisi vardır. Bak bu filmi izlemeden mafya filmi, mafya dizisi falan izlemeyin abi. O kadar etkili bir iştir. Çok net anlarsınız yani. Aşırı bariz olur. Buradan aldıkları esinlenmeler falan. Ya eski bir film olmasına rağmen hani der, bak tarihine baktığınızda eski bir film ama gayet başarılı bir filmdir. Hala izlenebilir. Yani sadece dönemine göre iyi film değil yani. Zamansız bir şekilde iyi bir filmdir. Böyle çizmiş. Gayet birebir yapmış. Baksana bak. O gıcılar tutuyor ya bu parmağının içinden geçen şeyi. Onu bile birebir yapmış. Baksana bak birebir.
Bilbo Baggins! Sakın beni bir sokak hokkabazıyla karıştırma.
Geldik bir diğer serimize. Bu seride Lord of the Rings. Dedim ya size baba mafya filmlerinin atasıdır diye. Bu da gördüğünüz hemen hemen her fantastik filmin atasıdır. Lord of the Rings, yani filmden bahsetmiyorum. Lord of the Rings serisinden bahsediyorum. Görebileceğiniz her türlü fantastik iş. İşte D and D bile Lord of the Rings'ten çıkmadır. Yani hem oyun sektörü hem film sektörü hemen hemen her bir iş bak. Her fantastik işte Lord of the Rings esinlenmesi vardır. Yani cidden izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Aşırı iyi bir seridir. Seri olarak iyidir. Yani ilk çıktığında mesela bir tık eleştirilmiştir. Çünkü tam olarak ne anlatıyor diye hikaye bitmiyor falan diye. Üçleme bu. Üçleme olarak izlediğinizde ne kadar iyi bir üçleme olduğunu anlayacaksınız. Film tarihindeki en iyi üçleme olabilir. Üçleme olarak baktığımızda. Lord of the Rings bu filmimiz Lord of the Rings Yüzük Kardeşliği. Gandalf'ı seslendiren karakter İstem Betil Lazia. Oradan aşinalığınız olabilir. Normalde ben dublaj izlemem filmleri ama bu film dublajı cidden aşırı kalitelidir. Bir dublajı da bakın eğer dublajı izleyemediyseniz. Dublajı da gayet güzeldir, yerindedir. Bence Gandalf karakterini daha bir ağır başlı bir karakter yapıyor. Dublaj, İstem Betil'in sesi. Bakalım nasıl çizmiş. Böyle çizmiş. Yapmış birebir. Bir Gandalf almamış gibi. Yani uzak doğululara benzemiş Gandalf. Ama onun dışında birebir yapmış. Baksana Aragorn falan birebir.
Hangi erkek beni öldürebilir?
Ben erkek değilim.
Geldik bir sonraki filme. Bu da en çok oy alan başka bir film. Sırayla gidiyorum. En çok oylanmış filmler bunlar. En iyi, en kötü değil yani. En çok oy almış. Kitlesi en büyük filmler aslında. Lord of the Rings Kralın Dönüşü. Bu filmde Aragorn başrole çıkıyor aslında. Bakalım nasıl çizmiş Aragorn abimizi. Birebir yapmış. Kılıçtan adamın yüzüne kadar. Birebir. Üstünde giydiği çelik zırha kadar yani. Helal olsun dedik.
I didn't see the light until I was already a man. By then it was nothing to me but blinding.
Geldik bir diğer filmimize. Bu filmde The Dark Knight Rises, yani Kara Şövalye yükseliyor. Burada da Tom Hardy'nin parladığı bir filmdir. Çünkü Bane karakterini inanılmaz iyi işlemiş Nolan. Normalde Bane çok ciddiye alınacak bir karakter değil çizgi romanlarda. Ama Nolan bunu düzeltiyor. Normal bir insan yapıyor Bane'i. Bunun çok popüler bir sahnesi vardır. İşte karanlık senin dostun sanıyorsun.
Oh, you think darkness is your ally?
Koyarım o sahneyi. İşte ben karanlıkta doğdum, karanlıkta büyüdüm. Işığı gördüğümde kör ediciydi falan diye bir sahnesi var. Orada yani inanılmaz tüyler ürpertici bir sahne. Yani Batman bütün olayı karanlıkta takılıp gizli bir suikastçı gibi takılması ama adam karanlıkta aslında daha avantajlı. Deplasman gibi oluyor yani kendisi için karanlık. Böyle çizmiş. Yapmış birebir. Yazıları falan da yapmış. Helal olsun yani. G P T cidden hiç yapamadı, şu an çıkmadı film. Film posteri yapma işinde inanılmaz iyi.
Oh, God!
Oh, God!
Seven iyi bir filmdir. Brad Pitt ve Morgan Freeman oynuyor. Morgan Freeman hala yaşlı bak, adam burada bile yaşlı. Adamın genç hali yok. Adamın genç hali siyah beyaz herhalde. Güzel bir filmdir. Hristiyanlıktaki yedi büyük günah anlatıyor. Katilin biri yedi cinayeti yedi büyük günah uygun şekilde işliyor. Mesela glutoni, aşırı yemek yeme. Adamı aşırı yemek yedirerek öldürüyor filan. Ben o, onun sahnesinde çok güldüm bu arada saçma bir şekilde. Normal dramatik bir sahnedir. Ama ben kahkaha atıyordum yani. İnanılmaz oyunculuk bana kahkaha attırdı yani. Böyle çizmiş. Yapmış birebir. İşte bakın buradaki çizgilere kadar. Üstünde çizgi olduğundan recaptcha'dan geçemiyorlardı hani. Ha, geçiyor. Baksana adam yapmış birebir. Yazı okumadan mı yaptı yani bunu? Direkt dümdüz böyle kopyalayıp mı yapıştırdı? Ne yaptı? Birebir yapmış.
You shall not pass!
Geldik bir diğer filmimiz Lord of the Rings İkiz Kuleler. Bunu da övmeye gerek yok. Sürekli aynı şeyi söylüyormuş gibi oluyorum. Hani sürekli işte iyi film falan diyorum da yok, övmeye gerek yok. Güzel filmdir. Üçlemenin bir diğer filmidir. Üçlemeyi komple izlemenizi tavsiye ederim. Böyle çizmiş. Yapmış birebir. Bu sefer Gandalf düzgün olmuş. Yapmış Gandalf'ı da. Baksana birebir. Var mı ön tarafta sıkıntı? Ön tarafta yapamamış. Sam'i yapamamış. Okey, birebir değil bu. Sam filan sıkıntı. Bir de kıymetlimiz reis yanlış.
Lay your palm flat on that tabletop!
Geldik son filmimiz The Django Unchained. Zincirsiz diye çevrilmiş Türkçe'ye. Güzel filmdir. Tarantino'nun en iyi ikinci filmi olabilir. Kill Bill'ler falan var. Onlar da belki daha iyi dersiniz. Bu filmi siz DiCaprio'nun bardağı kırıp eli kanadı halde oynamaya devam etmesinden bilebilirsiniz. O sahne çok popülerdir. Muhtemelen siz o sahneyi görmüşsünüzdür illaki filmi izlemişsiniz bile. Filmin konusu aslında ırkçılık. Bu abimiz kölelikten kurtuluyor. Sonra eşini bulmaya çalışıyor filan. Spoiler vermeyeyim fazla. Güzel filmdir. Her film ediyorum bunu. Buradaki on beş filmi de dedim ama çünkü hepsi güzel film. Böyle kötü diyecek bir film yok. Zaten kötü olsalar en çok etkileşim alan on beş film olmaz bu kadar. Böyle çizmiş. DiCaprio'yu birebir yapmış. Bizim Jamie Foxx abi de yapmış. Bir Waltz abi yanlış yapmış gibi ama o da olur o kadar. Benzemiş yine. Gözleri bir tık sıkıntı gibi. Yapmış birebir, helal olsun dedik. ChatGPT film posteri yapma işini beceriyor. Birebir yapabiliyor yazılara kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.